Arkadaşlar merhaba. Özellikle bu mevsimde sık karşılaştığımız problemlerden biri de güne ağrıyla başlamak. Biz bunların kök sebeplerini bulmaya çalışıyoruz. Tabii çoğunun altında psikolojik travmalar da önemli bir sebep. Bazen bu günlük hayatımızı etkiliyor. Güne ağrıyla başlamaktan tutun cinsel hayatı etkilemeye kadar. Bu konularda deneyimli psikolog hocamız Şeyda Hanım'la birlikteyiz. Bugün kök sebeplerini tespit edelim ki doğru tedavileri zamanında planlayalım ve kişinin ihtiyacına göre doğru tedavileri doğru başlatalım diye Şeyda hocamla bir aradayız ve bilgilerimizi sizlerle paylaşacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Şimdi kronik hastalıklarda özellikle sabahları yorgun uyanmak. Bazen kişinin tahammülü o kadar azalıyor ki eşinin tenine değmesi bile acıtabiliyor insanı. Fiziksel olduğu kadar tabii altından kök sebeplere baktığımız zaman psikolojik durumların çok etkilediğini fark ediyoruz ve ekip olarak insanlara nasıl yararlı olabiliriz onun gayretine giriyoruz. Tabii ki o konuda sizin de kıymetli çalışmalarınız çok önemli. Teşekkür ederiz. Sizin gözlemlerinizi almak istedim ben bu konuda.
Ağrılar dediğimiz zaman ağrıların elbette ki fizyolojik ve psikolojik bağlamda birçok nedeni var. Bu nedenlerin hepsi birbirinden önemli. Fizyolojik olanlar genellikle biz günlük aktivitelerimizi en hızlı düşüren nedenler olduğu için hemen doktora biz fizyolojik olarak çökkünlük yaşadığımızda, ağrılar yaşadığımızda, halsizlik yaşadığımızda ilk olarak fizyolojik olarak tedavi olmak için gidiyoruz. Özellikle de psikosomatik nedenler varsa, yani biz bazen ağrıların altında psikolojik nedenler varsa insanların çok fazla doktorlara gittiklerini, çok fazla araştırmalar yaptıklarını ama bir türlü bir neden bulunamadığını, hatta şöyle dendiğini biliyoruz. Buna bazen gülüyorum. Ya hiçbir şeyim yokmuş aslında, sadece psikolojik dediler falan diye bir şey söylüyorlar. Sanki psikolojik dendiği zaman hiçbir şey yokmuş gibi, yani hafife alınması gerekiyormuş gibi algılanıyor.
Ama bazen ben de çok sık karşılaşıyorum. Yani kişi güne ağrıyla başlıyor. Uykusundan bir şey alamıyor.
Hı.
Yani tat almıyor.
Evet, evet.
Hayattan aldığı tat komple azalıyor aslında. Yani yaşam kalitesi düşüyor.
Çok önemli, çok önemli.
Gezse gezdiğinden, en güzel yemekleri yese iştah yok zaten.
Hı hı hı.
Bazen tamamen kesiliyor, bazen oburluğu artıyor. Ama keyif alarak yapmıyor bir şeyi.
Tabii.
Hayattan aldığı tat azalıyor. Ama doktora gittiği zaman işte tahlillerin normal çıktı, bilmem görüntüleme yöntemlerin, tomografiler, MR'lar çekiliyor, normal çıktı diye senin bir şeyin yok deniyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Bazen hatta antidepresan ya da ağrı kesiciyle geçiştirilen ne yazık ki danışanlarımızı görüyoruz gerçekten.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Bütüncül olarak insana bakmak çok kıymetli. Bunu yapabilen hekimlerimiz maalesef çok fazla değil.
Eğer bütün olarak bir insana bakarsak işte fizyolojik olarak ihtiyaçlarını gidermek, farkında olabilmek, en azından bu kişilerin psikolojik ihtiyaçlarını fark edebilmek ve onların özelinde de o başlık özelinde de destekleyici bir takım tedavi kriterlerini mevzuya eklemek, bağlama eklemek çok değerli. Özellikle demin anlattığınız o depresif tutumlar dediğimiz şey çok çok değerli bir şey, bir başlık. Çünkü ağrılar depresyon nedenidir, depresyon ağrıların nedenidir.
Evet.
Bu birbirinin yerine geçen bir süreç olduğu için çoğu zaman hangisi başlayan, hangisi devam ettiren onu çok bilemiyoruz. Ama özellikle bu komorbid tablolarda mevzuya eklenen diğer bir sürü şey de konuyu karmaşıklaştırabiliyor. Bazen biz yo benim aslında bu mevsimde bazen böyle tatsız, cansız olduğum durumlar olur. Ağrılar da eşlik eder ama ya bu böyledir gibi hatta bir kabul edişe dönebiliyor. Herkes de kabul ediyor öyle zaten diye. Ama biz de diyoruz ki hayır, hiçbir şey sürekli olmak zorunda değil. Özellikle ağrılar, kronik ağrılar bağlamında bakıldığında kronik ağrıları olan kişilerin, mesela ben bir endometriozis hastasıyım ve kronik ağrılarım her zaman için yaşam kalitemi düşürecek güçte. Böyle olduğu zaman ne yapıyoruz? Ben ne yapıyorum? İşte ağrıları nasıl kesebilir miyim? Yoluna gitmezsem yoluma devam edemiyorum. Yani imkansız, yapmayı istediğim bir sürü çok iyi şeyi bile iptal etmek zorunda kalıyorum.
Evet.
Bu bende ve araştırmalar da bunu söylüyor. Sonuç olarak depresyonu getiriyor. Yani siz o kadar yapamıyorsunuz, o kadar çok şeyinizi iptal etmek zorunda kalıyorsunuz ki bir noktadan sonra artık bununla birlikte yaşamak oldukça güç.
Doğru.
Ben kendi alanım içerisinden bir cevap verecek olursam, ağrılar ve psikolojik sağlamlık, psikolojik esneklik konusunun önemli, çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendi gördüğüm süre gelen ve devam etmekte olan kronik ağrılar sendromları yaşayan kişilerin hikayelerinde mutlaka o artık ağrıların bezdirmesiyle açığa çıkan bir depresif tablo zaten kesinlikle var. Ve sonrasında şöyle de oluyor. Hasta ağrılarıyla birlikte nasıl yol alacağını genellikle bilmiyor oluyor. Ne yapacağını çok bilmiyor oluyor. Burada sizin yaptığınız bir sürü ağrıları rahatlatabilmek için yaptığınız onlarca şey hastalarımızın, danışanlarımızın bir an önce o psikolojik esnekliğe ulaşmalarında çok önemli bir faktör. Ağrı olduğu zaman kişilerde şu oluyor. Ben de sürekli olarak devam eden bir ağrı var. Adeta şöyle diyorlar. Ben bana verilen işte neyse bu ağrının kendisiyim. O kadar çok hani buna biz füzyon diyoruz. O kadar çok kimliği ağrının içine giriyor ki kişi ağrısının olmadığı bir an bile hani hayal etmek, o esnekliğe bakabilmek, yeniden hayal kurabilmek, yaşamla bağlantıya geçebilmek gibi bir durumdan uzaklaşıyor ve ayrıca kişilerde ağrıya bağlı olarak utanç ve izolasyon gelişmeye başlıyor.
Doğru.
İnsanlar kendilerini kapatıyorlar.
Hocam aynen de öyle. Biz şimdi tabii ben fizik tedavi uzmanı olarak Hani değişik fizik tedavi modaliteleri, bazen damardan değişik serumlar fiziksel olarak, zihinsel olarak iyi olsun, daha sağlıklı bir şekilde hayatına devam etsin diye, bazen de hacamat, sülük gibi bölgesel enjeksiyonlar gibi yöntemlerle ağrısını kesmeye çalışıyoruz. Ama hem fizyolojik hem de psikolojik kalıcı iyiliği sağlama konusunda bir psikolog olarak sizin yaklaşımınız nedir ve burada izleyenlerimize günlük pratik öneriler verebilir misin?
Hı hı. Ben meditasyonların çok değerli olduğunu düşünüyorum. Meditasyonlar kişinin gerçekten farkındalığını geliştirmesi açısından çok değerli. Planlanmış günlük en azından 30 ya da 40 dakikalık meditasyonların psikolojik sağlamlığımızı arttırmaya yönelik ve farkındalığımızı arttırmaya yönelik çok destekleyici olduğunu düşünüyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bize işte sinir bilimle ilgili ya da nöropsikolojiyle ilgili birçok bağlam şunu söylüyor. Diyor ki insanın kendisini regüle edebilmesi, emosyonel regülasyon sağlayabilmesi birçok hastalıkla bağlantılı olarak çok değerli. Yani biz sürekli alarmda, sürekli uyarılmış, irite bir hayat yaşıyorsak, daha doğrusu hem böyle bir hayat yaşıyor hem böyle bir zihne sahipsek, o zaman regüle olabilmemiz, sakinleşebilmemiz, kendi kendimize iyi gelebilmemiz imkansızlaşıyor. Şimdi sürekli gerilimi bir düşünün. Sürekli gerilim. Yani kişinin her an olumsuz ve kötü bir şey olacakmış algısıyla, beklentisiyle, biz buna beklenti anksiyetesi diyoruz. Daha kötüsü olacak, her şey daha kötüye gidecek, bundan sonra hallolmayacak ya da iyi bir şey beklerken de geriliyoruz ya bazen. İyi bir haber bekliyoruz, onunla da geriliyoruz.
Doğru.
İşte ya olmazsa, olacak dediler ama ya olmazsa gibi şeyler. Siz de karşılaşıyorsunuz, tedaviye geliyorlar, şeydir değil mi? Ya bu tedavi işe yaramazsa? Ya da bu işe yararsa bazen hastaların ellerinden semptomlarını veya hastalıklarını alamıyorsunuz. Çünkü diyor ki hastalığımla bütünleştim ben. Ben hastalığım olmadan, ağrım olmadan nasıl yaşanır bilmiyorum. Dolayısıyla ağrımı, sızımı, sıkıntımı benden almayın, sudan çıkmış balık gibi olacağım. Yani bir de bu var. O yüzden ağrı tedavilerin ardından normal hayat adaptasyonu ve bağlantısı da çok değerli bir süreç bizim açımızdan.
Evet.
Psikolojik bağlamda hiç değilse.
Sevgili arkadaşlar, fibromiyalji gibi pek çok yönden insanı etkileyen, fiziksel, zihinsel, ruhsal ya da cinsel hayatını etkileyen durumlarda ekip olarak zaten gayret gösteriyoruz. Yani sadece bir fizyoterapinin uygulanması yetmiyor. Psikolog arkadaşlarımız kişinin ruhsal iyiliği için, beslenme programının düzenlenmesi için diyetisyen arkadaşlarımız, hepsi hekim ve diğer sağlık destek arkadaşlarımızla birlikte el ele vererek gayret gösteriyoruz ama özellikle bazı konuların bir çözümlenmesi gerekiyor.
Hocam mesela bugün sabah gelen hastalarımızdan bir tanesi fibromiyalji yaşayan hanımefendinin beyi geldi, dedi ki bir ara. Hocam dedi, 1,5 senedir ben eşime elimi dokunamıyorum. Hep mi baş ağrır bir insanın? Bizim cinsel hayatımız off.
Hı hı.
Yani aklıma değişik değişik durumlar geliyor diyor. Yani beni sevmiyor mu? Bu hastalık bu kadar yapar mı gerçekten? Numaradan mı böyle bir olay? Ya yani anlamak istiyor tabii ki.
Evet, evet.
Kişilerin cinsel hayatını bile etkiliyor hakikaten ama yaşamayan da bilmiyor tabii ki.
Evet.
Halbuki o hanımefendiyi üzerindeki kıyafetin dokunması bile acıtır gerçekten. Tedavi olmakta, teşhis kısmında biraz gecikmeler olmuş. Bazen bazı hastalıklar işte bel ağrısı varsa direkt bele odaklanılıyor. İşte bel fıtığı tedavisi görmüş mesela aylarca.
Hı
Diş problemi varmış, dişçiye gitmiş. Şunda mı bunda mı derken birkaç dişi çekilme durumunda kalmış. Oysa bütününe baktığınızda aslında psikolojik kökenleri de olan bir kas romatizması.
hı.
Problemler çözülse aslında hepsi birden çözülmeye başlayacak. Böyle durumlarda özellikle işte cinsel birleşme sırasında ağrıyı yaşayanlar çok oluyor, isteksizlik çok oluyor. Siz o problemi yaşayanlara ne önerirsiniz?
Şimdi bu karşılıklı tabii bir çift uyum gerektiriyor. Çok kolay olmayan bir alan. Adı üzerinde kronik ve süregelen, devam etmekte olan bir süreçten bahsettiğimiz için de karşılıklı çiftlerin bu ağrılar ve ağrılara bağlı sürecin kabul etmesi çok basit bir şey değil. Elbette ki burada oturmak, konuşmak lazım. Mesela biz genellikle şunu görüyoruz. Sadece cinselliğin değil, cinsellik öncesi yakınlık, ilişki, samimiyet, işte o flörtöz yaklaşımlar, yakınlıklar, ondan sonra evliliğin, ilişkinin dostluk kısmı, arkadaşlık ve paylaşım kısmı buralarında dejenere olmaya başladığını gördüğümüz zaman konunun sadece ağrılar özelinde olmadığını, aynı zamanda bu çiftin zaten birbirine karşı derinden bir öfke beslediklerini, biriktirdiklerini görüyoruz. Genel olarak bazen ağrı hatta ikinci bir kazanç olarak kadının erkekten, erkeğin kadından uzaklaşması için güçlü bir nedene dönüşmeye başlıyor. Yani kadın hayır diyemiyor da başım ağrıyor diyor. Çünkü seni istemiyorum, sen beni heyecanlandırmıyorsun ya da senin benim hayatımda olman hiçbir anlamı yok diyemiyor ya da şimdiye kadar bana yaşattıklarından dolayı sana çok öfkeliyim diyemiyor da seni istemiyorum diyor. Aslında biraz böyle ve bu seni istemiyorum o kadar çok beden diliyle izah edilebilir bir forma dönüşüyor ki en sonunda hakikaten insanlar bu kadar yine alarm halinde olma diyoruz işte biz buna, yine alarm ve o sempatik sinir sistemindeki kişi parasempatik sinir sistemine geçmeden, regüle olmadan, rahatlayamadan imkansız.
Evet.
Yani orada hakikaten oradaki cinsellik ya da cinselliğe böyle onu anımsatacak herhangi bir tavrın bile oldukça itici ve tepkisel karşılandığını görüyoruz. Şimdi Böyle kadınlar veya böyle insanlara doğru baktığımız zaman genellikle yaşamlarında bu sempatik sinir sistemi uyarılmışlığıyla, yani bir tehdit varlığıyla, bu ne?
Doğru.
Eşinizin o güne kadar size gösterdiği tavır ve tutumlar, öfkeli hareketleri, can acıtıcı, sizi yok sayıcı, görülmediğinizi düşündüğünüz bir ilişkinin içinde büyüyen öfke. Bu bir öc alma davranışına dönüşüyor. Ve kadının tabii ki toplumda çok fazla bastırılmış olduğu için kendi hakları ya da istekleri, arzuları anlamında çok da açıkça konuşamadığı için geriye böyle 40'lı yaşların sonuna doğru tabii ortaya çıkan hormonal sistemlerin de artık farklılaşmasıyla birlikte kadının o çok net istemiyorumdan bir önceki aşaması işte seninle beraber olmak istemiyorum çünkü ağrılarım var, çünkü canım istemiyor, çünkü şunlar falan. Ama kadının biraz ifade edebilmesine izin verdiğimiz anda tak açığa şey çıkıyor. Ben zaten seni istemiyorum. Yani artık bu açığa çıkmaya başlıyor. Bu buraya gelmesi iyileşmeyi de arttırıyor. İlginç. Yani ağrıları da rahatlatmaya başlıyor, kaslar da esnekleşmeye başlıyor, yaşamsal uyumlar da. Yani bir cesaret bazen bir sürü şeyin ciddi anlamda tedavisini hızlandırabilecek bir etken haline de gelebiliyor. Disparoniden bahsedersek, ağrılı cinsellik özelinde bahsedersek de bu da başlı başına başka bir konu. Tabii bu birazcık daha psikolojik bağlamlarıyla birlikte aynı zamanda jinekolojik değerlendirmelerin de yapılmasına muhtaç olduğu bir alan diye söyleyebilirim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi derin konular. İnşallah bu konulara Şeyda Hocam'la değişik programlarda birlikte konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.